Bir paket tereyağını şöyle hepsini döküp karıştırıyorum. Sonra güveç kaplarıma pay edeceğim. Üzerine de mozzarella tekrardan kadayıftan koyup fırında pişireceğim. Evet, künefelerim şu şekilde görünüyor. Şimdi üzerine şöyle kapatacağım. Fırında pişireceğim. Hepsini üzerine bastıracağım tekrardan. Evet. Türkisch Abend. Künefeler pişiyor. Nachttischimiz olacak. Pilavımı açabilirim artık. Şöyle. Şöyle karıştırmak zor oluyor. Bir de patlıcan salatası yaptım. Patlıcan ezmeli salata. Bize afiyet olsun. Kendi Antep fıstığı tozumu kendim çekiyorum. Güven yok gerçekten. İçerisine ne karıştırıyorlar? Bezelye mi, nohut mu, artık ne karıştırıyorlarsa, yeşil bir şeyler, ıspanak mı? Onun için ben de böyle kendim alıyorum. Kendim toz haline getiriyorum. İşte Antep fıstığım hazır. Künefemin üzerine dökmeye. Bu arada künefem de bitti. Şöyle daha yeni. Şöyle sıcak sıcak. Künefenin şerbeti biraz koyu olmalı. Şöyle.